Herkese merhabalar, ben QSword ve bugün bir tane biyomda birisinin istediği bir şey yaptım. Öncelikle zorluk easy olmalı. Gördüğünüz gibi balkabağı bize saldırıyor. Tamam, gördünüz. Ee, çoğunuz ne olduğunu anlamıştır bunun. Ama ben yine de göstereyim. Bunun altında bir tane canavar var ama görünmez. Tam nedir ne? Tabii ki Ghast. Summon Falling Sand. Koordinatları işte on beş blok yukarıya. Şunların bir önemi yok. Tile I D seksen altı yani bal kabağı. Zaman iki yüz bin tick. Gerçi bir yerden sonra yine kayboluyor ama olsun. Bunun sürdüğü Ghast. Aktif efektler. Görünmezlik. Parçacık yok sanırım. Bu sanırım şey oydu. Amplifier oydu. Pardon. Amplifier şeyin gücüydü. İksirin gücüydü. sıfır ise bir, bir ise iki, iki ise üç oluyor yani artıyor. Z-, zaten görünmezliğin ikisi üçü gerek yok. O yüzden sıfır. bir yani. Duro, süresi duro, duration söyleyemiyorum ben bu kelimeyi. Duration diyeyim. Yine iki yüz bin tick. Şeyde bir. Parçacıklarda bir. Bu kadar basit. Tek komut bile öyle. Ve eğer bunu peaceful yaparsanız sadece böyle bir şey düşer. Bal kabağı düşer. Komut, komut şu. Command set'ten başlıyor biliyorsunuz. Burada isterseniz videoyu postlayıp yazabilirsiniz. QSword'dan iyi günler, iyi eğlenceler.